Üç. Ve merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Berkay.
Ve OyunGezerTR olarak haxball videomuzun ikinci bölümünü çekmiş bulunacağız.
İkinci bölümündeyiz.
Ve arkadaşlar başlıyor.
İnşallah bu videoyu atarız. Tamam, inşallah bu videoyu atarız. İnşallah da lag az olur. Şu an ben kazmalığımı rekortlayacağım. Aa, atamadım yok. Topu göremiyorum ya. Bizim kadar kazmalar var. Burak bunun adını koyacaksın tamam. Kazma Krallığı. Bir de lag Krallığı. Tabii Kazma Krallığı koy sen.
Ne lag kralı.
Bu videonun adını Kazma Krallığı koyuyorum.
Yo, ama ben de koyacağım. Sen nasıl koyuyorsun şeyi?
Lag ve Kazma Krallığı. Ha ha ha. Yuh abi laga bak ya. Ya ben önceden iyi oynuyordum ya.
Bende, bende bile lag yok lan.
Sana nasıl gol attım ama bende lag yok ki. Bende biraz var. Oha topa değdim, top yeniden uçtu.
Hey. Aa.
Ve proluğunu gösteriyor Berkay. Ve atabilecek mi? Ay, atmadım bilerek za.
Arkadaşlar ve Minecraft videosu gelebilir single player. Az önce biz denedik server kurmayı.
Çekeriz mi?
Maalesef olmadı. Yani single player çekebilirim. Arkadaşımla çekecektim ama maalesef artık tek başımıza çekmek zorundayız.
Uh, atamadım yuh. Ne kadar proyum ya. Abi ne kadar proyum ya.
Bu video muhtemelen bugün atarız yani. Hemen atarız büyük ihtimalle.
Yani arkadaşlar belki
Bir iki el oynayıp kapatırız. Hem belki şey çekeriz. Nasıl map kuruluru.
adamlarla çek, belki, belki gerçek insanlarla çekeriz.
Şimdi e, normalde ikiye iki açtık. Bak biri geldi, bekle.
Onu kendine al, ben sizi bilmem. Adam kim ki ya görüşürüz.
Adamı kendime aldım. Yeniden maçı başlattım.
Aa,
Bakın bu sefer başka bir adamla oynuyoruz. Yani bu online bir oyun. Adam da güzel oynuyor ha.
anne. Adam pro harbi, adam pro galiba.
Senden iyi yalnız.
<laughs> Ben gol atıyordum. İşte Berkay pro. Pro Berkay. Yuh kazma Berkay oldu şimdi. Yuh ya Allah'a bak abi bendeki. Yemin et.
Ve arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Maç bitti.
Kaçıncı dakika arkadaş?
Ben de diyorum niye niye çok fazla, niye hiç kasmıyor diyorum.
Abi. Kaçıncı dakika?
iki dakika otuz altı saniye.
Ya çabuk adamları beni kendine al. Ben kendini aldım. Adamları karşıya atarım. Arkadaşlar ben size bunda şeyi öğreteceğim. Map nasıl kullanılır? Ben öbür videomda öğretmeyi unutmuşum. Oha! Abi bu ne? Abi adamları at, adamları at. Teki tek kapışak.
Korktum.
Abi vallahi adamları at. Adamları atayım. Hiç. Dur bırak sen atma, ben bunu atmayı öğreteyim. Yunus Emre.
Dur ben atacağım, ben atacağım. Abi ben de göstereyim nasıl atıldığını lan.
Sen at. Ay doğru sen atacaksın. Doğru ya. Sen video çekiyorsun.
Ben seni atsaydım keşke. Dur ben kickleyeyim.
Al şunu at bak, onu göster.
Ve arkadaşlar kickleme böyle bir şey. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan admin şey adamı arkadaş olarak adminleyebiliyorsunuz.
Mesela bu adamı şey yap Burak.
Buradan da atıyorsunuz ve buradan ben mesela S G Oç yazayım.
Bak Burak. Onlar oyuncuları bir daha
Ya Berkay ben atacağım. Sen niye atıyorsun?
Hayır ben atmadım. Ben baktım sadece şey. Oyuncuları bir daha odaya almama tuşu da var. Onu size ben göstereceğim. Bir dahaki oda Burak Minecraft seri son bu trailerin Minecraft nerede çıktı abi ya?
Yani seri yani Minecraft serisi kesin gelecek, kesin.
Allah'ım Burak gel en sevdiğimiz dört kanalı söyleyelim. İlk ben.
Sö- ben söyledim ya.
Söyledik, onlar kayıta geçti mi o önemli.
Aynen.
Sen videoyu durdurdun.
Yeniden söyleyelim. Ya arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Durdurma tuşu V de. Ben de X'e basarak oynuyorum şu an arkadaşlar, o yüzden kapamışım yanlışlıkla. En sevdiğimiz dört kanal.
X'e basalım. <laughs> Ben bir Lehaman,
Yeniden söyleyelim. bir. Lehaman benim. iki. Liflu şey Lifluk diyorum ya. Leaf Gaming otuz beş.
Leaf Gaming otuz beş,
üç. Slyman. dört de Burak Oyunda.
Slime Hunt, dört Burak Oyunda. Ben en çok en fanatik Slime Hunt. Şey, şey, en fanatiğim Lehaman. Slime Hunt ikinci sırada. Yani öbürleri alınmasın ya. Öbür kanallar, onları sevmiyorum demiyorum. En çok hangisini seviyorum? Onları da seviyorum. Onları da izliyorum. Burak Oyunda mesela I Q Online. Onların videolarını izliyorum ben hep. Şu par...
Ya videoyu burada bitirebiliriz belki.
<laughs> Ooo, attığım gole bak. Kedi sayende.
Bitsin maç. Arkadaşlar söyleyeyim, ben de daha yeni başladım yalnız oyuna.
Yok yok.
Oynamayı öyle bilmiyorum.
Ben birkaç hafta... Ben iki yıl önce oynamaya başlamıştım. Oo, fıstık gibi çalım. Abimin bir golü var, tamam mı?
Ama ben yanlışlıkla yaptım onu.
Abimin bir golü var, tamam mı? Adam duruyor, abim topu kendisine çekiyor.
Abini niye katıyorsun abi videoya? Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Biraz daha devam ettirseydik ya.
İki el üç el oynadık yeter abi. Ee, abone olmayı unutmayın.
Birinci el, iki el çekilmedi.
Sizi çok seviyoruz.
Burak Burak.
Oynamaya devam edin. Şu adamı ki...
Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim şimdi Burak. Bunu, bunu odadan at. Ya da ben oda kurayım.
Bir dakika arkadaşlar, daha bitmedi.
Sen bu videoyu bu videoyu burada keselim.
Ya arkadaşlar biz kapatalım. Bu video burada dursun. Berkay ya ben size şey göstereceğim.
Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Az sonra geri dönüyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bak buradan pike basıyoruz. Eğer şey yüklüyse loot diyoruz.
Bir. Ben yapayım, ben Burak, ben çekeyim. Bende gösterme şeyi de var.
Dur dur ya bu.
Yeşil bir şey.
Ya oğlum bana ne?
Baksana bak ben gösteriyorum.
Ana ben şeyi silmiştim lan. Doğru ya, ben map'i silmiştim. Arkadaşlar özür dilerim. Ya ve burada bitsin ya, burada bitsin, yeter artık.
Ben
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
görüşürüz.
Ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye.